Haber merkezi kuşağı sürüyor. Türkiye'de yedi bin yüz on altı çocuk kayıp. Yakınlarını Kaybetmiş Aileler Derneği yeni kayıpları önlemek için çalışma başlattı. O çalışmanın ayrıntılarını Burcu Aydındağ konuğu YAKAD Başkanı Zafer Özbilici ile konuşacak.
Yılda yirmi üç bin çocuk kayboluyor. Bu rakamdan şu anda sadece yedi bin, şu anda yedi bin yüz on altı çocuk hala kayıp. Bir kısmı bulundu ama bu rakam hala daha büyük diyebiliriz ve çocukların arama çalışmaları sürüyor ama bir yandan da YAKAD, Yakınlarını Kaybetmişler Derneği de yeni bir çalışma başlattı. Evet, onu konuşacağız şimdi. Yanımda Başkanı Zafer Özbilici var. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, sağ olun.
Ee, şimdi önce anlatalım bir e, market poşeti.
Evet.
Market poşetinin üzerine çocuk resimleri var. Beş tane kayıp çocuğun resmi var. Aynı zamanda da bir uyarılar var. on madde halinde. Bunu görüyoruz. Aynı zamanda tabii çocuk, kayıp çocukların bulunması için bir çalışma. Ama bir yandan da uyarıcılar bulunuyor.
Evet.
Sizden alalım.
Tabii bu aslında bu bugün yaptığımız bu etkinliğin tabii öne çıkan olayı poşet olayı. Poşetlerle aslında aileleri uyarıyoruz. Biz bugüne kadar süt kutularında, kibritlerde, işte Umut Otobüsümüzün üzerine resim koyarak, resimler koyarak, Türkiye'yi il il gezerek, takvimlere koyarak vesaire hep böyle kayıplarımızı aradık bu şekilde ama bizim yaptığımız etkinliklerde şunu fark ettik. Biz toplumu bilinçlendiriyoruz. Türkiye'nin kayıp yüzünü, potansiyel anlamda olan kayıp yüzünü ortaya çıkarmış oluyoruz kayıp yakınları olarak. Yani aileler kendi yaralarını kendileri sarmaya çalışıyor. Aynı acıya düşmesinler diye toplum bilinçlendiriyor. Biz bir farkındalık arttırmaya amacı içerisindeyiz. Şu poşetlerde gördüğünüz gibi beş tane kayıp çocuğumuza yer verdik ama daha çok öne çıkan uyarılar. Bakın bizler yakınlarımızı kaybetmiş insanlarız. Bizler tabii ki çocuklarımızı arıyoruz, sizden yardım bekliyoruz. Ama esas yardımı biz yapıyoruz. Diyoruz ki çocuklarınıza dikkat edin diyoruz. Çocuklarınızın son fotoğrafına sahip olun diyoruz. Saç tellerini saklayın diyoruz. Hatta giysilerini bazen yıkamakta erteleyin, yıkamayı erteleyin. Allah korusun böyle bir durumla karşılaştığınızda iz sürme köpeklerini kullanabilirsiniz. Koku alma, alma duyu alma yeti, yetkisi, yetisi yüksek olan köpekler var bu konuyla ilgili emniyet birimlerimizde.
Peki ne kadar basıldı bu poşetlerden?
Şu an, şu an içinde bulunduğumuz market tarafından üç milyon adet kendi şubelerinde dağıtılmak üzere. Zaten şu an herhangi bir başka bir markette yok. Sadece bu markette var. üç milyon adet e, poşet bas, bastırıldı. Yani market yetkilileri çok duyarlı, bu konuya çok duyarlı insanlar. E, her zaman için bizim yanımızda olacaklarını, sesimizi duyurmak için her türlü imkanı tanıyacaklarını belirttiler. Ve üç milyon adetle aslında yıllardır yakınlarını arayan anne ve babalar için üç milyon poşet umut oldu. Yani umutlarımız poşete girdi bizim. İşte size düşen, bizim yakınlarımızı arıyorsanız o poşetlere dikkatli bakın. Sizin başınıza gelmesin diye bilinçlenin, bilgi sahibi olun, farkındalık artsın diyoruz yeter ki.
Biraz önce bahsettiğiniz uyarılar yazıyor herhalde, değil mi?
Evet.
on madde dediniz. En önemlisi nedir sizce?
Bana göre en önemlisi benim başıma gelmez diye e, kesinlikle düşünmemeliler. Bu olay herkesin başına gelebilir. Zaten ondan sonra o açılıyor. O zaman bilinçlenmeye başlıyorsunuz. Daha sonrasında çocuklarınızın muhakkak güzergahını belirleyin diyoruz. Saç tellerini saklayabilirsiniz. Saçlarını tararken kökünden kopmuş saç tellerini saklayabilirsiniz. Çocuklarınızın parmak izlerini alabilirsiniz. Zihinsel engelli çocuklarınızı emniyet müdürlüğüne götürerek parmak izlerini emniyet birimlerine e, kayıt sistemine geçirebilirsiniz. E, çocuklarınızı e, çocuklarınızın arkadaşlarını tanıyın diyoruz. Kimlerle diyalog halinde olduklarını. Bugün sosyal medyada çocuğunuz kimle arkadaş biliyor musunuz? Bugün anne babanın sevgi göstermediği sevgiyi, ilgiyi ne yazık ki babasının öpmediği kız çocuğu sosyal medyada tanıştığı babası yaşındaki adamda arayabiliyor. Bu yüzden dikkatli olmalıyız diyoruz.
Beş çocuk resmi var şu anda. Bu resimler değişecek mi her ay?
E, bu tabii bugün üç milyon poşetle bunun startını verdik. E, biz tabii birçok yere gidiyoruz. Bize kimse açıkçası e, kapısını açmıyor. Ya, ama bu e, poşet resimlerin önümüzdeki dönemlerde diğer baskıda değişeceğini biliyoruz. Eğer e, halkımızın ilgi ve alakasına da bağlı. Yani bugün sen bu poşeti eğer okuyup çöpe atıyorsan, okumayıp çöpe atıyorsan açıkçası ben de bu poşetleri dağıtmak istemem. Eğer bir değeri yoksa. Ama inanıyoruz ki insanlar bunu okuyacak, dikkat edecek. Ee, biz de bu projeye devam edeceğiz ve sayı her geçen gün daha da artacak. İnşallah çocuklar kaybolmaz. Hiçbir poşete ihtiyaç da duyulmaz diyoruz ama ne yazık ki her geçen gün çocuk sayısı artıyor.
Son rakam biraz önce verdiniz, gayet yüksek görünüyor. Ekim ayında dediniz dört bin çocuk kayboldu diye. Bu verinin kaynağını söyleyebilir misiniz ve ne kadarı hala aranıyor?
Evet, yani bakın e, resmi olarak e, sadece Ekim ayı içerisinde bildiğimiz kadarıyla e, üç bin dokuz yüz yetmiş bir çocuk kaybolmuş ve üç bin sekiz yüz elli beşi bulunmuş. Sakın ama bakın bu söylediğim rakam kaçırılan, işte öldürülen veya vesaire herhangi bir, bu çocukları kapsamıyor. Bu genel anlamda evden kaçan çocuklar, yurttan kaçan çocuklar, genel anlamda evi terk edip e, bir saat sonra iki saat sonra bulunan çocuklar da dahil olmak üzere dört bine yakın çocuk kayıp. Bunun kaynağı, bunun kaynağı K İ H B. Yani Kaçakçılık, İstihbarat, Hareket Bilgi Dairesi Başkanlığı'nın verilerinden yola çıkarak söylüyoruz bunu. Kaybolan sayısı çok büyük görünse de aslında bulunan sayısı da buna paralel çok büyük. Yani bugün bunlarla ilgili çalışan kolluk kuvvetlerimiz var, çocuk polisi var vesaire. Çocukları arayan bir mekanizma var. Çocukların bir kısmı belki de aileleri tarafından bulunuyor, emniyet tarafından bulunuyor vesaire ama e, bu çocukların birçoğu e, evden kaçan çocuklar diyoruz ama tabii ki evden kaç, kaçan çocuklar diyerek de hafifletmememiz gerekiyor. Çünkü bir çocuk evden kaçtıktan sonra ilk geceyi dışarıda geçiriyorsa başına her türlü e, tehlikenin e, gelmesi mevcuttur. Çünkü e, çocuk kaybolduktan sonra bir suça karışabiliyor, bu suçun mağdur, mağduru olabiliyor, faili olabiliyor. E, Geçinebilmek için, yaşayabilmek için hırsızlık yapıyor mesela çocuk. Daha sonra bir bakıyorsunuz e, suç makinesiyle karşılaşıyoruz aylar, yıllar sonra. Yani o yüzden ilk geceyi çocuğun evde geçirmesi çok önemli. Bu istihbar, Kaçakçılık İstihbarat Daire, Hareket Dairesi Başkanlığı'nın verileridir bu rakamlar. Büyük bir kısmı dediğim gibi bulunuyor. Ee, küçük bir kısmı da kaçırılan çocuklardan oluşuyor. Bu da çok önemli bizim için. İşte bu da bu noktada ailelerin dikkatine ihtiyacımız var.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, son veriyi tekrar hatırlatalım. Ekim ayında dört bin çocuk kayboldu. Şu anda da burada yeni bir çalışma başlatıldı. Poşetlerde hem uyarılar var hem de kayıp çocukların resimleri yer alıyor.
Piyasa notlarını vereceğiz ve bülteni noktalamış olacağız.
Borsada kazananların